Selam arkadaşlar, kolay gelsin. Bugünkü videomuzda sizlere kullandığım hava motorlarını göstereceğim. Tabi bayağı uzun zamandan beri bunu paylaşacaktım sizinle. Ama buradaki hava motorlarını kaldıracağım. Motorlarını çıkarmadan önce, iptal etmeden önce size bir paylaşayım. Onları da bir son kez siz de görün. Şu ana kadar hangi hava motorlarını kullandım, hangi markalar, kaç tane kullandım. Onları sizle paylaşacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim, iki tane hava motorumuz vardı. 10'ar wattlık, çift çıkışlı. Önceden akvaryumlarımızda onları kullanıyorduk. Tabi bu sistemleri kurduktan sonra bir tane 4 çıkışlı hava motoru aldık. O da Sobo marka. Sıfır aldık. Yaklaşık ne kadar oldu herhalde sizinle paylaştım yani. Bir 6 ay falan, 5-6 ay falan oldu. İlk zamanlar güzel çalışıyordu ama zamanla performansı düştü hava motorunun. Şimdi bunları kaldıracağım. Güzel bir hava motoru alacağım. Şöyle hepsine yetebilecek kadar. Mesela şu an 3 tane hava motoru kullandığım için hepsini kaldıracağım. Bir tane hava motoru alacağım. Bunlara uygun bir araştırmasını yapacağım. Büyük kompresörlü, hani üretimcilerin üretimhanede kullanılan hava motorlarından alacağım. En sessizlerinden. Araştıracağım. Araştırmasını yapıp onlardan alacağım. Onların kurulumunu yapacağım. Bakalım bulabilecek miyiz? Güzel performansı, hava verişi, sessiz ile hangi marka alacağız? Daha güzel oksijen vereceğiz. Hatta şöyle mesela her akvaryumda, buradaki büyük akvaryumlarda birer tane pipo filtre var. Onlara ilaveten bir şeyler yapabiliriz. Hava taşı koyabiliriz piponun yanında veya ayrıyeten bir havayla çalışan ekipmanlar koyabiliriz akvaryumu daha iyi temizlemesi için. Bunlardan yapacağız. Şöyle çok çıkışlı bir hava motoru olacağı için düşüncemde hani ilaveten temizlik açısından daha iyi olması için öyle bir elimizde zaten yeterince birkaç tane fazla olan ürünler var, filtre mesela. Onları da kullanabiliriz. Bakalım şimdi hangi hava motorlarını kullanıyorum. Onu beraber bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi burada hepsine birer tane pipo filtre var. Görüyorsunuz burada da hepsinde. Mesela burada kaç tane? 3 tane pipo filtre var burada. Burada bir tane var. Karideslerimizin olduğu yerde tekli tekli pipomuz var. Lepisteslerimizin olduğu yerde <clears throat> bir tane var. Şurada da betamızın olduğu yerde de bir tane yine hava taşı koydum. Gördüğünüz gibi.
Şimdi hava motorlarımız hangisi? Şöyle bir yakından bakalım. Şöyle sobo. Ses de bu kadar çıkıyor. Sessiz aslında, çalışma şeyi güzel, sessiz. Şöyle 4 çıkışlı, buradan vermişim çıkışları. Buradan daha ses kısılabiliyor ama tabi ayarı düştükçe de performansı düşüyor. İşte gördüğünüz gibi 4 çıkışlı hava motorumuz bu. Yukarıdan koydum ki daha iyi hava bassın arkadaşlar. Burası akvaryumumuzun üstü karışık gördüğünüz gibi. Yemlerimiz var. Işıklarımız. Bak burada bir kutumuz var. Akvaryum bilgiler sunar. Kardeşimiz yem göndermişti bize. Tabi burada da elektrikler gidince devreye giren pilli hava motorumuz var. Evet, diğer hava motorumuz da biri burada. 10 wattlık. Bir tane de üstte var. Şöyle bak. Bir tane de burada var. İki tane de gördüğünüz gibi hava motorumuz burada var. Bunlar da katlı akvaryumumuzu destekliyor. Bunlar da burayı destekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi bir tane büyük şöyle güçlü bir hepsine yetecek şekilde hepsini besleyen bir hava motoru alacağız. Onları kuracağız. Ve onunla devam edeceğiz. İnşallah <clears throat> pişman olmayız. Hava motorlarımızda gördünüz. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar. Bunları da size paylaşmış oldum. Şöyle bir akvaryumlarımıza bir göz geçirelim. Mesela burada ne var? İç filtremiz var. Buradaki karideslerimiz de yavrular o kadar minik ki sizle paylaşacağım ama çok küçük görünmüyor. Nokta kadar onlar büyüyecek. Büyüdüğü zaman size paylaşacağım arkadaşlar. Tavsiyelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videolarımız gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Görüşmek üzere canlarım. Kendinize iyi bakın.